Merhabalar efendim. Hristiyanlık ve İslamiyet'in mukayesesi. Elazığ evliyalarından Harputlu İshak Efendi sevdiklerine bakın ne buyuruyor. Birçok devlet, ilim, fen ve hatta yabancı din adamlarının Müslüman oluş sebebi nedir? Bunlar İslamiyet'in yüksekliğine hayran kalmışlardır. İslam'ı seçmelerinin sebeplerinden birkaçı şunlardır efendim. Birincisi, İslamiyet'te tek ilah vardır, tek ilah. Hristiyanlıkta ise bir saçmalık, üç tanrı inancı vardır. Bu zırvadır. İkincisi, İslamiyet'te sadece ahiret saadeti değil, aynı zamanda dünya saadeti, dünya rahatı da bildirilir ve bunların yolları gösterilir. Üçüncüsü, İslamiyet'te her çocuk günahsız olarak doğar. Hristiyanlıkta ise bir saçmalık, her çocuk günahlı doğarmış. Dördüncüsü, İslamiyet'te ibadetlerin illa mabette yapılma şartı yok. Hristiyanlar kilisede putu, papazı aracı yaparlar ve sözde ibadet ederler. Beşincisi, İslamiyet'te günahı yalnız Allahu Teala affeder. Hristiyanlıkta papazın günahları affetme yetkisi var. Bu da bir saçmalık. Altıncısı, İslamiyet'te ırk, renk, dil ayrımı olmaz. Yahudi kendini asil bilir, Hristiyan zenciyi aşağı görür. Yedincisi, İslamiyet'te bütün peygamberler beşerdir, yani insandır. Ancak günahsızdır onlar. Günahtan korunmuşlardır. Hristiyanlıkta ise Hazreti İsa oğul Tanrı olarak bilinir. Sekizincisi, İslamiyet'te hurafe olmaz, hurafe yoktur. Diğer dinlerde ateşe, güneşe, taşa, heykele tapılır. İslamiyet'te Müslüman olmada zorlama yoktur. Emir vardır. Hristiyanların dine sokmak için yaptıkları işkenceler ise tarih boyunca meşhurdur. Onuncusu, İslamiyet'te iç temizliğin yanında dış temizlik de çok önemlidir. Meşhur Versay Sarayı'nda yıllarca hela tuvalet yoktu efendim.
11.si İslamiyet'te kapitalizm, komünizm gibi fikirler reddedilir. Serbest fakat kontrollü bir ekonomi vardır İslamiyet'te. 12.si İslamiyet'te Müslümanların geri kalışlarının sebebi dinlerinin icaplarına uymamalarıdır. Hristiyanların maddi refahı ise dinlerinden uzak kalmalarındandır. 13.sü İslamiyet'te ancak cahil olan kimse dinden çıkar. Hristiyanlıkta ise ilim sahibi olan dinini bırakır, dinini terk eder. Zırvalıkları, saçmalıkları anlar. 14.sü İslamiyet'te alkol, uyuşturucu, kumar, zina haramdır. Hristiyanlar içkiye müptela, kumara müptela, uyuşturucu ve fuhuş bataklığının içindedir buyuruyor efendim. Fi emanillah.